Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Yine bir videoda. Bugün şöyle kıl biber. Bunlar kıl biber fideleri. Gördüğünüz üzere fesleğenler aldım. Mor fesleğen. Galiba buna reyhan diyorlar. Şunlar yeşil yapraklı fesleğen. Şöyle büyükçe bir saksı var. Bayağı bir kocaman. Bunun altına taş dolduracağım biraz. Suyunun güzel süzülmesi için. Ondan sonra toprak koyacağım. Burada tavuklar var. Tavuk gübresi koyacağım. Burası restoran. Söylemedim. Bugün restoranttayım. Uzun süreden sonra restoranta geldim. Ramazan'da kapalıydı. Her yer yemyeşil olmuş. Ben görmeyeli. Hava çok güzel. Köpüşlerimiz burada. Gayet sağlıklılar. Oğlum. Kuşların sesini duyuyorsunuz herhalde. Söylememe gerek yok. Gerçekten çok güzel. Bugün tam yaz havası var. Böyle burada birçok saksı var. Bunlar boş tabii. Bunlara toprak koyup değerlendireceğiz. Çiçek veya biber, herhangi bir şey dikeceğiz. Bunların içine de dikiyorlar. Gördüm. Şöyle lastikleri boyayıp içine toprak doldurup çiçek dikiyorlar ve muhteşem bir görüntüsü oluyor. Gerçekten çok güzel. İnşallah yapacağız bir şeyler. Bir de tavuklarımıza bakalım. Uzun süredir ben tavukları da görmedim. Yani ah maşallah maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü yumurtlamışlar. Bakın şuraya. Şöyle. Öbek öbek maşallah. Yemesini çok sevmesem de şöyle görünüşleri çok güzel. Kuluçkaya yatan yok burada. Aşağıda da var yerler. İnşallah ben onları toplayacağım. Tertemiz bir de şöyle talaşın içinde bakar mısınız? Çok güzel.
Bayıldım valla. Bayağı bir tavuk var. Bir tane daha yerlerini biliyorum. Bir de orada yumurtluyorlar. Şurada denizli horozu var. Çok güzel. Altın gibi parlıyor. Tüyleri harika. Kaçmasa ben takip ediyorum. O kaçıyor. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bahar tüm güzellikleriyle gelmiş. Ve şöyle bir arı var. Hiç ömrümde bu kadar tonton netlemedi galiba. Bir arı görmedim. Şöyle yakınlaştırayım. Bal arıyor. Yeşilin bin bir çeşidi var burada şu an. Açık yeşil, koyu yeşil. Şu papatyaların güzelliği. Yeryüzü papatya dolmuş. Isırgan sevenler için o kadar çok taze ısırgan var ki. Çok şifalı olmasına rağmen ben sevmiyorum maalesef. Hiç yiyemiyorum. Şunlar hep taze ısırganlar. Şimdi bir de güllere bakalım ne alemdeler. Evet, güller tomurcuk yapmış. Gördüm şimdi.
Şu eriğin çok güzel bir tadı var. Bakalım bu sene var mı bu erikte? Bu sene bu erikte gözükmüyor. Geçen sene çok vardı. Bu sene de sanki hiç yokmuş gibi. Geçen sene kızılcık da çok vardı. Hatta ben size çekmiştim kızılcık videosunu. Bu sene kızılcıkta da gözükmüyor fazla. Bu sene galiba meyveler çok. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü menümüzde patlıcan, karnıyarık var. Burada yaklaşık 2 kilo patlıcanım var. Tabii ki ben bunu restoranda personel için yapıyorum. Kendimiz için yani. Şöyle iki baş orta boy soğanımız, 4 domates, 4-5 tane charleston biber, 2-3 tane sivri biber, maydanoz ve 1 kiloya yakın kıymamız var. Ben şimdi bunun yapım aşamasına başlıyorum. İlk önce sebzelerimi güzelce yıkayıp patlıcanlarımızı alaca doğrayıp hazırlayacağım. Alaca soyup daha doğrusu. Görüşürüz. Evet, hazırlamış olduğum patlıcanlarımı alaca soydum. Şimdi kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kızartıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. 2 baş soğanımız var burada. 3 adet charleston biber ve yarım demet maydanoz. Burada da 3 adet domatesimiz var. İnce ince doğramış olduğum. Şimdi ilk önce soğanlarımı ve ardından biberlerimizi kavuracağım. Soğan ve biberlerimiz yeterince kavruldu. Şimdi kıymamızı ilave ediyorum. Evet. Kıymamız güzelce kavrulduktan sonra sırayla domatesimizi, iç malzemelerimizi yavaş yavaş ilave edeceğim. Maydanozumuzu.
Soğan ve biberlerimiz yeterince kavruldu. Şimdi kıymamızı ilave ediyorum. Evet. Kıymamız güzelce kavrulduktan sonra sırayla domatesimizi, iç malzemelerimizi yavaş yavaş ilave edeceğim. Maydanozumuzu. Kıymamız yeterince kavruldu. İçine pul biber, küp küp doğramış olduğum 3 adet domatesimi, maydanozlarımı ve son olarak da yeterince karabiberimi ilave ediyorum. Bir de biber salçamız var. Şöyle bir kaşık dolusu da biber salçası ilave edeceğim. Çünkü domates var içinde. Domates salçası ilave etmeyeceğim. Biber salçası ilave edeceğim. Arkadaşlar bu malzeme 2 kilo patlıcan için. Siz bunun yarısı miktarında yapabilirsiniz. 1 kilo patlıcan için. Bu 2 kilo patlıcan için yapıyorum ben bunu. Burası çünkü kalabalık. Evde yaparsanız daha yarısından yapabilirsiniz bu ölçümü. Şimdi iç malzemelerimi güzelce kavurdum. Bütün iç malzememi kızartmış olduğum patlıcanların içine dolduracağım. Patlıcanlarımı bu şekilde hazırladım. Kızarttım. İçlerini açtım bu şekilde. Şimdi sıra geldi iç malzememi yerleştirmeye. Evet, sona geldik. Fırına atmaya hazır hale geldi. Fırından çıkınca görüşmek üzere. Bu arada 3 adet kapya biber koydum üstlerine böyle bu şekilde. 3 adet sivri biber, acı biber. 3 adet de charleston koydum süslemek için. Domateslerimiz var. Fırından çıkınca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırında. Bir çayı hak ettik galiba. Çünkü sabahtan beri ben bayağı bir iş yaptım tabii ki. Onların hepsini size çekim yapamıyorum. Restorantı temizledim, yıkadım hortumla içini. Şimdi size şu mis gibi bahar havasını, tertemiz, yemyeşil doğa içindeki dereyi göstermek istiyorum. Şu an çay molası verdim biraz. Şu sakin kuş sesleri içinde çayımı içeyim. Yeniden işe koyacağız.
Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmem.